Arkadaşlar. Bu videomuzda e, linear layer, yani çizgi katmanı hakkında Trassenbau e, kazı altyapı hatlarıyla ilgili Trassenbau e, katmanı, e, Leerrohr e, boş, boş borularla ilgili bir katman olması gerekiyor. Bir de e, Verbindungen, yani e, Glasfaser kabellerin, e, kabloların yapısıyla ilgili arka planda e, ilgili yere göndermeden önce yapacağımız e, çizgi katmanları ile ilgili. E, sonra bir de mit e, Verlegung, e, başka şirketlerle ortak döşenen altyapılar e, çizgi katmanında belirtilmesi gerekiyordu. Evet, burada açıklamamıza e, baktığımızda, evet, Trassen Leerrohr, e, Layer Trassen biz faz sıvaya göre yapmıştık. İkinci faza göre yapmıştık nokta verimizi. Çizgi e, katmanlarımızda hazırlığını e, ikinci faza göre e, yapacağız. Burada Trassen e, çok basit bir şekilde sadece ikinci fazda I D'si oluyor. üç ve dördüncü e, fazlarda ise Trassen e, B sütunu integer olarak burada Oberfläche, yani bizim geçen e, trasenlerimizin, hatlarımızın üzerindeki e, yapının, toprak yapısının işte asfalt mı, e, kaldırım mı, humus mu, toprak mı, befestigt, unbefestigt e, tipini belirtiyoruz. Bir de mit Verlegung e, yapısı evet ya da yani bir sıfır olarak evet ya da hayır şeklinde e, hazırlanması gerekiyor. üç ve dörtte. Ama şimdi sadece I D yapacağız. Burada çok bir şey yapmamıza gerek yok. E, trasen, e, trasen çizgilerimizi hazırladığımızda e, işte arka planda e, sadece I D'nin olması gerekiyor. Şurada başka bir şey yok. Yok. Yani orada I D'yi de hazırlarken integer olarak belirleyip, yani birden başlayıp I D'ler devam edecek. Bu kadar. Trassen <laughs> kısmıyla ilgili layer'ın katmanın çizgilerinin hazırlanmasında başka bir şey yok. Ee, o yüzden direkt ben Leerrohr kısmına geçmek istiyorum. Leerrohr'da aşağıda bakalım açıklamalara. İkinci faza göre I D Leerrohr devam ediyor. Nokta verisindeki gibi biz yine bir layer oluşturalım.
Dedik. Dosya adımız ne olsun? Şurada da faz iki. Şunu gelelim. Leerrohr. Evet. Leerrohre. Mesela faz iki diyelim. OK dedik. Kaydettik. Sonra çizgi geometri tipi olarak çizgi. Evet. kırk iki elli sekiz seçmemiz gerekiyordu. İkisine ben başının göre. I D'yi eklemiş olduk otomatik. Ee, I D'den integer. Leerart diyor. Yani Leerrohr art anlamında. Leerart. Bunu ne diyor? Integer olacak diyor ve şu açıklamalar var. Integer seçiyoruz. Integer kaça kadar? Yani iki karakter yeterli bize. doksan dokuza kadar zaten var. Bunu ekliyoruz. İkinci fazda. Devam ediyoruz. L R Zones dedik. Bu text olacakmış. Text olarak seçili. Eğer nokta verisinden hatırlayacağınız gibi birincisinde zones olarak şuradaki e, L R tipini, Leerrohr tipini eğer doksan dokuz seçtiysek burada da bir zones açıklama getirmek için burada elli karakter text olarak diyelim. Daha sonra Leerrohr Anzahl, yani burada Leerrohr e, tipini, yani yirmi dörtlük mü, onluk mu, e, yani sekizlik mi, sekiz çarpı on mu, yedi çarpı on vesaire, e, o tür e, tipini, yani Anzahl sayısını belirtiyoruz. Burada da integer diyor. Integer'dan sonra karakter karakterde kalabilir. Fazla mı? Kalabilir. Sonra Anzahl diyor. Anzahl'da da işte bu Leerrohr borumuzun kaç tane oldu? Bazı yerlerde mesela tek çizgi olacağı için bu multilinear şey değil, veri değil. Tek çizgi olacağı için o çizgi içerisinde hem yirmi dörtlük olabilir yanında veya işte e, Haupttrasse sekiz çarpı diğer sekiz çarpı yedi ve o da yedi çarpı on altı gibi e, tipler de olabilir. Burada Anzahl kaç tane olduğunu, yani burada yirmi dört on kaç tane, bir iki tane, üç tane falan gibi integer e, olarak belirtiyoruz. beş karakter olsun yeter. Çok fazla olmayacak zaten Anzahl.
Sonra Leerrohr rezerve var. Leerrohr rezerve. Rezerve de integer olacak. Yani burada e, rezervede o e, Verband'da kaç tane rezerve, e, yani yedekleme olarak bırakılan Röhrchen dediğimiz mikro Rohr, e, onların adedini vereceğiz. beş karakter yeterli zaten. Buna da devam ediyorum. Başka var mı? Evet, faz ikide bir de e, Länge Leerrohr. Länge. Bu da L R şeklinde yazılıyor. Bu da float olacak. Yani decimal olarak uzunluğunu verecek. Karakter şu on, sonrası üç karakter ya da iki karakter olabilir. Evet. Metre olarak uzunluğunu bu şekilde göstermemizi istiyor. OK dedik. Evet. Verimiz katmanımızı buraya eklemiş olduk. Ee, biz örnek bir çizim de yapabiliriz. Kopyalayıp da diğer e, hazırlanmış e, diğer çizgilerimizden de kopyalayıp buraya alabiliriz. Leerrohr art e, tiplerini burada belirtmemiz gerekiyor. Elle girmeyeceğiz onu. Onu da e, nasıl yapıyoruz? Daha önce C S V dosyasından almıştık. Evet, Leerrohr'u buradan seçiyoruz. Evet. Buradaki, yani şuradaki tiplerin açıklamalarıyla beraber C S V dosyasından alalım. Daha iyi olacak. Evet. Bir neydi? iki iki Einzelrohr. Evet. on dört on altılık borumuz on dört. Evet. Rohrverband. Evet, yirmi dört çarpı on da olabilir. yedi çarpı on Verband olabilir. Okey dedik bunu. Şimdi şöyle bir çizgi verisi eklediğimizde, evet, bir Rohrverband seçelim. Dedik burada bir tane var. yirmi dört diyelim mesela. Onluk seçecektik. Şöyle yirmi dört çarpı on altı Rohrverband. Anzel bir tane var diyelim. Rezerve yok diyelim şu an.
Aslında dört tane rezerve. Değil mi? yirmide dört. dört diyelim rezerve. Uzunluğunu da sonra hesaplarız. Evet. Sonra e, buradan e, halihazırda bir yerden çizgileri alıp öyle de ekleyebiliriz. E, o yüzden mesela şurada kaydetmeyelim. Tekrar düzenleme. Şuradaki başka bir veri olduğunu düşünelim burada. Yani bir AutoCAD verisinden de olabilir. Veya başka bir katmanda da gelmiş olabilir. Master planında hazırlanmış. Burada dedik ki biz şu kısımları şöyle alalım, kopyalayalım dedik. Evet, kopyala. Sonra buraya geldik. Hazırladığımız Leerrohr katman içerisine yapıştırdık. Tabi arka planda her şeyiyle e, partiler aynı olduğu için burada da e, bütün iş partileri doldurmuş olması gerekiyor. Evet. Çünkü birebir kopyala yapıştır dediğimizde işte boru tipi, uzunlukları, işte Anzahl, rezerveler, e, Leerrohr Anzahl hepsi burada e, gelmiş oluyor. Evet. Bugün Nebenbestimmungen e, lini yani çizgi katmanı ile ilgili çalışma yapmak istedim. E, göndermeden önce bu formatlara, bu açıklamalara, bu gerekliliklere göre e, hazırlayıp e, GIS-Nebenbestimmungen beş sıfır faz ikiye göre bu şekilde shapefile ya da GeoPackage dosyası olarak sıkıştırıp göndermemiz gerekiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.